Hayırdır? Siz nereye?
Yalnız mı gideceksin baba?
Arabada bekleyin.
E baba kapıda bekleseydik bari.
Arabada. Döndüğümde de bir adım bile olsa yaklaştığınızı görürsem külahları değişiriz ha. İyi akşamlar paşalar.
Hoş geldiniz. Ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız? Duydum babam işte. Sen de burada abi kardeş türkü dinleriz. Seçenek mi var?
Oğlum baksana şuraya ya.
Ya oğlum bilemedim ki ya. Hani şimdi dursak mı gitsek mi? Bu adamlar kim? Bizim burada ne işimiz var? Hayır babam vallahi kara kutu gibi adam ha. Kuruluyorum ben ha Canberk.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Buyur kurban. Tamı tamına 16 yıl 3 ay oldu kurban. Geç kaldın. Ama sefa geldin, hoş geldin.
Dün gitmiş, bugün gelmiş gibi vefa gördüm. Sağ olun, var olun.
Seni dinliyoruz.
Bu meclisten kalkma sebebim bir başka dostun sofrasıydı. Malumunuz, onu da sizin gibi kardeş bildim, dost bildim, aile belledim. Şimdi ailemin benden bir isteği var.
Senden mi, bizden mi?
Sen ben mi var masada Nizam? Lafını ölç, öyle konuş.
Biz onu hasretle buyur ettik. O bize talep de geldi Eyüp. Başka ne dememi beklerdin kardeş?
Nizam.
Sen bakma ona. Aslında en çok o özledi seni. Sen gittiğinden beri adını andı durdu. Sen belli. Takılma. Sen bir şeyler diyordun. Benden bir ricası var filan diye. Anlat bakalım kardeş.
Aslında sadece bizi değil, hepimizi ilgilendiren bir konu. Uyuşturucu. Yeni yeni çeteler türemiş ortalıkta. İti kopuğu baş bellemiş sokaklar. Yanımda olun, yılanın başını beraberce ezelim demeye geldim. Eski günlerde olduğu gibi.
Nerede bulacağız bu herifleri?
Var birkaç adres. Biz ateşi yakalım, onlar dumanı takip edip nasıl olsa bulurlar bizi. Ne dersiniz?
Ne diyorsunuz mu var kurban olduğum? Uyuşturucu diyorsun. Biz ne vakit uyuşturucu satanlara yol verdik? Memleket bizim. Kardeş bizim. Söz bizim. Ne diyorsan o.
Eyvallah.
Osman al. Osman, sen de Nizam'la konuş. Kurbanın verdiği adreslere gidin. Yoluyla, yordamıyla gençlere selamımızı iletin.
Nizam gelmeyecektir.
Sen hele bir dur. Kurban tek başına baskına gidiyor de. O zaman seyreyle cümbüşü. Bak bakalım geliyor mu, gelmiyor mu? Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola.
Eyvallah.
Çok yoruldum. Ya. Çok güzeller.
Bence de. Kız olsa da erkek olsa da giyer diye düşündüm.
Peki kız mı olacak erkek mi olacak sence?
Canan'ım bana böyle sorular sorma, heyecanlanıyorum ben. Yarın kontrolde bize söylerler belki.
İnşallah.
Ama çocuğumuzun burada büyümeyeceği kesin. Bugün abinle konuştum.
Söylemiyorsun. Ne dedi? Kızdı mı?
Yo, çok sakindi. Düşüneceğim dedi.
Düşünecek tabii. Sonuçta senin yanında istiyor. Ama bizim iyiliğimizi de düşünür. Biz ailesiyiz onun. Karar ne olursa olsun elini bizim üstümüzden çekmez.
Bence de asla çekmez. Ve eminim ki bize gidin diyecek.
O kadar mutluyum ki. Bazen bir rüyada olduğumu düşünüyorum.
Ben de çok mutluyum Canan Hanım. Ama hayal değil, gerçek bu. Ve üçümüzün harika bir hayatı olacak.
Özlemişim seninle olmayı. Gözlerinde olmayı. Nefesinde olmayı. Dudaklarında olmayı.
Çok ikna edici konuşuyorsun. Ama evlenmeden olmaz. Kızımızı duydun.
Beklenen gün yakınsa çekilen çile kutsaldır derler. Ne yapalım? Bir gün daha bekleriz.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.